Kuru üzümün başkenti Besni. Can gezikolikler, kuru üzümün başkenti güzeller güzeli Besni'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kocaman kocaman kuru üzümleriyle meşhur, lezzetine doyum olmayan muhteşem damak tatlarıyla, eşsiz doğal güzellikleri, ilk çağa kadar uzanan kadim tarihi eserleriyle harikulade bir gezi yolculuğuna hazır mıyız? Evet, hazırız derseniz güzel Besni şehrimizi su gözü mesire alanı, geçişsiz yapı Kırmızı Köprü, taş devrine kadar uzanan dolmen mezarları, krallıktan anıt, dikili taş, namı diğer Sesönk, geçmişin izi eski Besni ören yeri, tarihi anonim yapıt Kurşunlu Camii, gözde ticari kentin adresi Besni Kalesi, sırrı asla çözülemeyen Sofraz anıtları, bilinmezlikler içinde bir yapı Kızılcaoba Camisi, Besni'nin şifalı suyu, Besni'nin en önemli yapıtlarından biri Meydan Hamamı, Besni şehrimizin benzersiz güzelliği Göksu Kanyonu, Besni'nin güzelliği Göksu Mağaraları, Roma devrinden kalan Oryatli Mozaik Binası, Göksu Nehri kıyısında Palaş Mağaraları, iki suyun birleştiği yer Fırat Nehri ve Göksu Çayı, dünyada eşi benzeri bulunmayan Besni Eğitim Bayramı, akıllarda kalan tadı ile Besni Tava, klasik bir tat dövmeç, sıcacık bir lezzet basalla, güneşten gelen lezzet pestil kızartması, alışılmış lezzet etli çütte namı diğer çiğ köfte, tatlı aşkına şillik tatlısı, akciğerin şifası kuru üzüm ile bizleri dört gözle bekleyen Besni şehrimizi hep birlikte keşfedelim inşallah. Kadim Besni tarihi. Anadolu'nun en eski yerleşim merkezlerinden biri olan Besni, M.Ö. 5000 yıllara dayanan geçmişiyle dikkatleri çekmeyi her dönem başarmıştır. Bunun kanıtı Halep ticaret yolunun üstünde bulunan savunma konusunda son derece avantajlı ve nizami gösterişli bir kaleye sahip olması birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olmasıdır.
Betesna, Bihişti, Bisni gibi cennete eş anlamına gelen isimler nemli, bereketli toprakları nedeniyle ilçe merkezine verilmiştir. Malazgirt Zaferi ile Anadolu'ya nüfuz eden Türk hakimiyeti Besni'ye de üç taraftan yerleşerek burayı eşsiz bir Türk vatanı haline getirmiştir Yüce Allah'ın izniyle. Besni geçmiş zamanlarda birçok saldırı ile karşı karşıya kalmıştır. Özellikle Timur ve Moğollar ile yapılan destansı kahramanlığı ile Yıldırım Beyazıt tarafından takdir edilen bir şehirdir Besni. Yine aynı şekilde Evliya Çelebi'nin hayran kaldığım dediği topraklardır burası. Besni'nin yaşam merkezi Su Gözü Mesire Alanı. İri yaşlı ağaçların içindeki su kaynağı ile doğal bir güzellik sunan Su Gözü dinlenme alanı misafirlerine huzurlu enstantaneler sunuyor. 2018 yılında çevre düzenlemesiyle turizme kazandırılmış muhteşem bir doğal güzelliktir Su Gözü Mesire Alanı. Geçişsiz bir yapı Kırmızı Köprü. Roma döneminde inşa edilen bu köprü yaklaşık 1800 yıllık bir tarihiyle dikkat çekmektedir. Bugün sadece iki ayağı olan köprünün geçiş bölümünün geçmişte bölgeye hakim olan köylülerin anlaşmazlıkları sonucu geçişi engellemek için yıkıldığı bilinmektedir. Geriye kalan ayak kısımlarının dokusu korunarak restore edilerek uygulanması planlanan köprü için son dönemde çalışmalar devam etmektedir. Taş devrinden bugüne dolmen mezarları. Birbirine yaslanmış üçgen biçimli iki taş ve bu taşların üzerine yerleştirilmiş bir başka taştan oluşan dolmen mezarları Besni'nin en ilginç tarihi eserler arasındadır. Taş devrine ait olduğu düşünülen dolmen mezarları bölgenin en ilginç tarihi kalıntılarından birini oluşturmaktadır. Krallıktan anıt Dikili Taş, namı diğer Sesönk. Komagene Krallığı döneminden kalma bir tür anıt mezar niteliğindeki 10 metre uzunluğundaki sütunlar devasa boyutları ve yapısıyla dikkat çekmektedir. Sütunları görkemli gösteren detaylardan biri de üzerlerine aslan, erkek ve dişi motiflerinin işlendiği kabartmalardır. Geçmişin izi Eski Besni Ören Yeri. Ortaçağ döneminden kalma kalıntıların bulunduğu eski Besni harabeleri yüksek bir tepe ve çevresindeki yapılar üzerinde küçük bir kaledir. Konum olarak Besni Kanyonu'nun hemen kenarında bulunmaktadır ve aynı zamanda bölge etrafında birçok tarihi eser yer almaktadır. Tarihi anonim bir yapıt Kurşunlu Camii.
Konum olarak Aşağı Oba Mahallesi'nin eski Besni Ören yerinin girişinin hemen sağında yer almaktadır. Caminin kim tarafından ve ne zaman yapıldığı bilinmemektedir. Ancak malzeme ve mimari yapı incelendiğinde 18. yüzyılda yapıldığı tahmin edilmektedir. L tipi planıyla Arap mimari üslubunu yansıttığı söylenebilir. Kare planlı olan cami düzgün kesme taşlardan yapılmıştır. Daha sonra üç nefli bir plan uygulanmıştır. Gözde Ticari Kent'in adresi Besni Kalesi. Gözde Ticaretin merkezi olan Besni Kalesi, Adıyaman il merkezine yaklaşık 50 km uzaklıkta bulunmaktadır. Kalenin Besni şehir merkezine uzaklığı ise yaklaşık 2 km olup konumsal olarak Besni harabelerinin iç kısmında yer almaktadır. Üçgen şeklinde olan kale etrafı kayalıklarla çevrilidir. Kaleye tırmanmak isteyenler için güney tarafında yer alan dik bir yamaçtan ulaşım sağlanmaktadır. Kale sağlam dinamik yapısı ile halen ayaktadır. Kalenin tarihi ile ilgili ise net bir bilgi bulunmamaktadır. Sırrı asla çözülemeyen Sofraz Anıtları. Sofraz Anıtları Adıyaman il merkezine yaklaşık 60 kilometre, Besni şehir merkezine ise yaklaşık 15 kilometre uzaklıktadır. Konumsal olarak Sofraz kasabası sınırları içerisinde yer almaktadır. Kasabada daha önce Külşehri isimli bir yerleşim yerinin olduğu ve bu yerleşim yerinin de Besni'ye bağlı olduğu bilinmektedir. Sofraz anıtlarının tarihi Roma dönemine kadar uzanmaktadır. Sofraz anıtlarında iki türbe bulunmaktadır. Aynı zamanda kalıntıların içinde yer alan şişelerde farklı renkte toprak bulunmaktadır. Bu renkli toprakların sırrı ise halen çözülebilmiş değildir. Bilinmezlikler içinde olan bir yapı Kızılcaoba Camisi. Kızılcaoba Camisi Besni şehir merkezinde bulunan eski Besni Ören yerinin içinde yer almaktadır. Kalenin tepesinin bir yanı Toktamış Tepesi'ne, diğer yanı ise Kızılcaoba yerleşkesinde bulunmaktadır. Cami ile ilgili hiçbir bilgi bulunmamaktadır. Hatta caminin ne zaman yapıldığı, kim tarafından yapıldığı dahi bilinmemektedir. Ancak yapının mimari özellikleri incelendiğinde şifreleri çözmek zor olmayacaktır. Yapının 15. yüzyılın sonlarında inşa edildiği anlaşılmaktadır. Yapı fiziksel olarak bakıldığında duvarların yarısı yıkılmış, minaresi ise kaidesi kare, gövdesi silindirik bir biçimdedir. Besni'nin şifalı suyu. Adıyaman Besni güzergahı üzerinde bulunan bu çeşme Adıyaman il merkezine yaklaşık 48 kilometre, Besni şehir merkezine ise 6 kilometre uzaklıktadır. Biriken havuzdaki su hem piknikçiler hem de ciddi hastalıklara maruz kalmışlar tarafından kullanılmaktadır. Suyun en önemli özelliği böbrek yetmezliğine, kabızlığa, bağırsak sorunlarına iyi gelmesidir. Temmuz-Ağustos ayları arasında sudan bir koku hissedilir ve bu kokunun şifalı olduğu düşünülmektedir.
Kadim bir mekan Meydan Hamamı. Kurşunlu Camii'nin doğusunda bulunan Meydan Hamamı'nın kuzeyinde Besni harabeleri bulunmaktadır. Meydan Hamamı'na ait bir kitabe bulunmamaktadır. Yapısal olarak incelendiğinde ise 17. ve 18. yüzyıllarda yapılmış olabileceği düşünülmektedir. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde eserlerden bahsederken Meydan Hamamı'ndan da bahsettiği ve bu nedenle yapının 17. yüzyılın sonlarında veya öncesinde yapıldığı düşünülmektedir. Hamam ne yazık ki günümüzde harap durumdadır. Hamamın fiziki özelliklerine bakıldığında 4 bölümden oluştuğu, duvarlarının taş ve tuğladan yapıldığı, çeşitli örgü sistemlerinin kullanıldığı görülmektedir. Haşmet, macera ve korku bir arada Göksu Kanyonu. Göksu Kanyonu Kızılin kasabasının yakınında ve Besni şehir merkezine yaklaşık 48 kilometre uzaklıkta bulunmaktadır. Bu vadi Fırat Nehri'ne yaklaştıkça derinleşiyor. Vadinin yamacındaki mağaralar geçmişte barınak, depo ve ara istasyon yeri olarak kullanılmıştır. Atatürk Barajı'ndan Köprübaşı'na kadar yapılan tekne turları da vadi manzarasını anlatmakta daha etkili olacaktır. Besni'nin güzelliği Göksu mağaraları. Göksu Nehri boyunca 40 ve 50 metre yükseklikte sarp kayalıkların üzerinde yer almaktadır. Mağaralar Besni tarafında Sarıkaya ve Kızılin köyleriyle adıyaman tarafında Malpınarı ve Gümüşyaka köylerinde ağırlıklı olarak yoğunlaşmıştır. Bundan dolayı bu mağaralar doğal çekiciliklerin yanı sıra yerleşim yeri olarak da kullanılmıştır. Roma'dan kalma sanatsal abideler Ori adlı mozaik binası. Besni Gölbaşı güzergahına yaklaşık 1 kilometre uzaklıkta bulunan Roma dönemine ait muhteşem zarafette bir kalıntıdır. Mozaik binası konum olarak Oyratlı köyünde yer almaktadır. Mozaiklerin uzunluğu 5, genişliği ise 3 metredir. Bina ölçütleri 70 x 100 enindedir. Binanın zemini 45 metrekare büyüklüğünde mozaiklerle kaplıdır. Zamanında mozaiklerin bulunduğu yerde kile olduğu da bilinmektedir. Ayrıca bu mozaikler kaçak kazılar sonucunda keşfedilmiş ve koruma altına alınmıştır. Göksu Nehri kıyısında Saklı Güzeller, Palaş Mağaraları. Aynı adı taşıyan köyün batısındaki Göksu Nehri kıyısında kayalardan oyulmuş tüneller şeklinde birbirine bağlı birçok mağara bulunmaktadır. Besni şehir merkezine yaklaşık 40 kilometre mesafede yer alan bu mağaralar milattan önce 150'li yıllarda inşa edildiği bilinmektedir. Mağaralar zamanında sığınak olarak kullanılmıştır. Mağaranın kuyuları, balkonları ve imarlı odaları bulunmaktadır. Mağaraların geçiş mesafeleri çok dardır ve bu nedenle sadece bir kişinin geçebileceği bir genişlikte bulunmaktadır.
İki dev suyun Fırat ve Göksu'nun birleşme noktası Kızılin. Fırat Nehri Türkiye'nin en uzun nehirlerinden biridir. Erzincan, Diyarbakır, Tunceli, Elazığ, Gaziantep ve adıyaman sınırlarından geçen bu nehir aynı zamanda Besni ilçemizin güneydoğusundan da geçmektedir. Bölgenin en önemli akarsularından olan Göksu Çayı ise Fırat Nehri ile Kızılin köyü çevresinde birleşmektedir. Besni'de eğitim şöleni Besni Eğitim Bayramı. Her yıl Besni şehir merkezinde düzenlenen ve başta kaymakamlık, belediye ve eğitim vakıflarının katılım sağladığı bu bayram Besni şehrimizde coşkuyla kutlanmaktadır. Her sene düzenlenen Besni Eğitim Bayramı'nda birçok siyasi isim konuşma yapıyor, etkinlikler, folklor gösterileriyle etkinlikler devam ediyor. Akıllarda kalan tadı ile Besni Tava. Besni şehrimize ait damak tatlarının başında gelen Besni tavasının yapımı düşünülenden daha basit olup muhteşem bir tadı vardır. Besni'ye ait bir tava türü olduğundan büyük şehirlerde görebilmemiz oldukça zordur. Özünde odun ateşiyle pişirilmektedir ve pişirme süresi yaklaşık olarak 2 ve 3 saat arasında değişebilmektedir. Yemeğin püf noktalarından birisi de uzun sürede kısık ateşte pişirilmesidir. Bir gün yolunuz Besni şehrine düşerse mutlaka Besni tavasının tadını bakın. Klasik tat dövmeç. Besni şehrimize ait yemek kültürlerini incelediğimizde karşımıza çıkan bir diğer lezzet dövmeçtir. Dövmeçin yapılışı oldukça kolaydır. Öncelikle patlıcan, biber, domates, sarımsak dış kabukları güzelce soyulup püre gibi olana kadar blender yardımıyla ezilir. Ezilen bu sebzeler fırın kabına konulup üzerine isteğe göre margarin ve tereyağı konularak fırına gönderilir. Fırından çıkarılan bu muhteşem lezzet servis edilerek tüketilir. Sıcacık bir lezzet basalla. Basallanın yapımı oldukça zahmetlidir. İki temel aşamada gerçekleşmekte olan bu benzersiz yemeğin ilk aşamasında bulgur harcının hazırlanması gerekmektedir. Öncelikle orta dereceli su ile bulgur ıslatılıp belirli bir süre bekletilir. Belirtilen süre tamamlandıktan sonra tuz, pul, toz biber ve un eklenerek uzun bir süre yoğrulup topalak şeklinde şekil verilir. Öte yandan ikinci aşamada tereyağı ve et başka bir tencerede bekletilir. Sonrasında topalak şeklinde olan yemeğe salça ve tereyağı konularak diğer tencerede hazırlanan etler eklenir ve kısık ateşte yaklaşık 45 dakikada pişirilir. Güneşten gelen lezzet pestil kızartması. En temel malzemesi pestildir. Pestil yöre tarafında yaz aylarında kurutulan bir yiyecek türüdür. Un, su, şeker ve tuz ile oluşturulan harca pestiller bulandırılıp kızartılır. Oldukça lezzetli olan bu yemeğin mutlaka tadına Besni'de bakmalısınız.
Klasik besni lezzeti etli çütte, namı diğer çiğ köfte. Öncelikle hazırlanan kuru soğanlar robottan geçirilerek küçük parçalar haline getirilir. Ardından bulgur ve biraz zeytinyağı ilave edilerek yaklaşık olarak 10 dakika iyice yoğrulur. Ardından domates ve biber salçası, isot ve etli olduğu için yağsız kıyma da eklenerek yoğrulmaya başlanır. Ardından sarımsak, kimyon, maydanoz ve yeşil soğanlar da eklenir. Tüm bu karışımlar eklendikten sonra 20 dakika daha yoğrulup 10 dakika dinlendirilir. En püf noktası yoğrulmak olduğu etli çiğ köftenin sıkma haline getirilmesidir. Daha sonra marul ve yeşillikler ile birlikte servis edilmektedir. Tatlı aşkına şillik tatlısı. Adıyaman'a ve elbette Besni'nin pratik ve leziz tatlarından olan şillik tatlısı, krep tarzında pişirilen bir hamurun tereyağı ve pekmezden oluşan bir şerbetle tatlandırılmasıyla ve ardından ceviz veya fıstıkla süslenmesiyle hazırlanmaktadır. Akciğerin, kansızlığın ve beynin şifası kocaman kuru üzüm. Daha çok kış aylarında tüketilen kuru besni üzümünün özellikle kansızlığa, beyne, hafıza sorunlarına ve akciğere faydası olduğu bilinmektedir. Dalından koparılan besni üzümleri yaklaşık 20-25 gün kurutulur. Kurutulan bu üzümlerin terbiye edilmesi sonucunda tüketilmeye hazır hale gelmektedir. Ülkemizde kuru üzümün adeta başkenti olan Besni'den her yıl tonlarca üzüm yurt içi ve yurt dışına sevk edilmektedir. İster kara ister kahverengi olsun muhteşem güzellikte iri iri kocaman kuru üzümün tadına ana vatanında Besni'de bakmayı ve sevdiklerinize kilo kilo hediye almayı sakın unutmayın. Besni şehrimize ulaşım. Evliya Çelebi'nin hayran kaldığı ve Yıldırım Beyazıt'ın takdir ettiği Besni şehrimiz Adıyaman il merkezine D360 karayolu üzerinden yaklaşık 46 kilometre ile 40 dakika, başkent Ankara'ya Ankara-Tarsus otoyolu O21 ve E90 üzerinden 685 kilometre ile 8 saat 22 dakika, İstanbul'a ise Ankara-Tarsus otoyolu O21 üzerinden yaklaşık 1228 kilometre ile yaklaşık 13 saatlik mesafede bulunmaktadır. Adıyaman Havalimanı'ndan başkent Ankara'ya hava yolu ile aktarmalı yaklaşık 5 saatte, İstanbul'a ise yaklaşık 2 saatte ulaşım sağlanabilmektedir. Besni şehrimize en yakın havaalanı 68 kilometre ile 1 saat 20 dakikalık mesafede bulunan Adıyaman Havaalanı'dır. Yine aynı şekilde Besni şehrimize en yakın demiryolu ise 81 kilometre uzaklıkta bulunan Adıyaman Tren Garı'dır. İl merkezi Adıyaman'dan Besni şehrimize her gün düzenli olarak minibüs seferleri de bulunmaktadır. Kara üzümün ve pestilin başkenti Besni'ye yelken açın.
Henüz yola çıkmadıysanız eşyalarınızı, kameranızı, telefonunuzu, bavulunuzu hazırlayın. Yanınıza sağlığı, huzuru, neşeyi elbette rehberiniz Doktor Murat Ak seyahati alın. Hazırlıklara başlayın. Bizlerle kalın. Hoşça kalın.